Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız görüşmeyeli? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Yine kapakta görmüş olduğun şey doğru. Yani nasıl dün uzaylı üç şöhretine ulaşan bir oyuncu vardı. Bugün de on bin kupaya ulaşan bir oyuncu var. Ama on bin kupa total değil. Edgar savaşçısını on bin kupaya çıkartan bir oyuncu. Bir savaşçı nasıl on bin kupa olabilir? İşte adamlar yapıyor. Ama orada farklı farklı şeyler var. Birazdan göreceğiz. Çin e, serverına bağlanabilen bir arkadaşımız var. Berat. O videoları da zaten şimdi birazdan video göstereceğim sizlere. Bu videoları da Berat çekip bana gönderdi. Abi o kadar farklı istatistikler var ki yani bizim oyundaki şöyle mesela girelim liderlik tablosuna. Savaşlara tıklayalım. iki bin yüz tamam. Cheap ranks, mip ranks, botlar modlar var burada. Okey. Geç bunları. Colt'a gel. Colt'ta da yine hani iki bin. üç bin yapan Pika var. Demek ki Pika üç bin yaptıysa Sandy de üç bin olmuştur. Sans da üç bin yapmış. Bununla alakalı bazı söylentiler var. Bir, bir, kendisine snipe attırıyor diye. Bunu, buna ayrı bir video çekeceğim zaten. Hala bekliyorum. İşte mesela ne kadar? bin altı yüz, bin altı yüz, bin beş yüz bu civarlarda. İşte Çin serverına geçtiğinde öyle değil. Farklı, çok farklı olaylar var. Bir de bizim e, sunucuda e, Gian Carlos bin altı yüz yirmi yedi. Toplam kupaya bakalım. yüz otuz dört bin iki yüz altmış yedi kupayla dünyada birinci sırada. Bakalım bu Çin'de nasıl? Videomuz bu. Berat kardeşim videoyu çekti. Miko'nun üzerinde böyle bir tane şey var. Melek şeyi var. Bütün savaşların üzerinde var bu. E, dükkanı mükkanı da gösterecek ama bize liderlik tablosunu gösterecek. yüz elli iki bin kupa. Yeni adlı oyuncu yüz elli iki bin kupa. Yani o zaman dünyada e, Gian Carlos'tan, Hayra'dan bile daha önde olan Çin serverında yine Y N'ydi yanlış hatırlamıyorsam. yüz elli iki bin, yüz kırk sekiz bin, yüz kırk bin, yüz otuz beş bin. Bizim Gian Carlos burada kaçıncı oluyor? yüz otuz dört bin kupayla. yüz otuz dört bin iki yüzü de var herhalde. iki yüz altmış yedi, yüz otuz dört bin iki yüz altmış yedi. Arkadaşlar bizim Gian Carlos burada altıncı oluyor. Bu Çin serverında olsa altıncı olacak. Devam edelim. Profili böyle. Güneş üç şöhretine sahip. otuz bir bin üçe üç zaferi var ama yüz elli iki bin kupa. Savaşçılarını görelim. seksen bir savaşçı var. Dur bir dakika. Bizde seksen üç savaşçı var. Değil mi? seksen üç. Onlarda seksen bir var. İki savaşçı eksik olmasına rağmen adam yüz elli iki bin kupa. sekiz yüz seksen sekiz streak'i var. Abi savaşlarına girersin umarım. Berat girmişti savaşlarına. Şöyle karakteri gösteriyor kenardan. Ee, Colette kostümü. Aynen. Savaşlara girmedi. Savaşlara girse çok güzel olacaktı. Devam edelim aşağıya doğru. Ee, kulüplere bakacak. Şimdi bu kulüplerde en yüksek kupaya olan, en, en yüksek kupaya sahip olan oyuncuları gösterecek herhalde savaşçı bazından. Ben de videoyu izlemedim. Şu an bir bekliyorum abi. Neler çekmiş? Aa, uzaylı şöhreti. Tamam. Dün uzaylı üç şöhretine bakmıştık ya. O e, profil işte bu. Bakın emojisi de var hatta. Yani şu emoji yani bizim e, şeyde globalde yani bir seneye olmaz yani öyle söyleyeyim size.
Ama şu sıkıntı şu, adamın istatistikleri gözükmüyor. Devam. Şimdi başka başka savaşların kupalarına geçecek büyük ihtimal. Aynen. Shelly üç bin yedi yüz otuz en yüksek bak. Abi isimlere bak. üç bin yedi yüz otuz, üç bin altı yüz elli. Ulan bunlar acaba V P N, V P N yazıyor mu acaba? Bilmiyorum abi Çince. Hiç anlaşılmıyor. Hiçbir fikrim yok abi. Şu an ne yazıyor? Bir profil simgelerini okuyabiliyorum. Abi Mortis savaşçısıyla Çin sunucusunda en yüksek kupaya sahip olan oyuncunun kupası altı bin üç yüz bir. Bizde kaç bu sayı? iki bin falandır herhalde. Adonis iki bin yapmıştı. Adonis'i geçen bir adam. Adonis ikincidir. Adonis dördüncülüğe düştü baba. üç kişi daha iki bin yapmış. Dark Sun. Dark Sun bayağı yukarı gelmiş. Devam baba. altı bin üç yüz bir. Yani adamın kupası bizim sıralamadaki ilk üç kişinin kupası kadar. beş yüz doksan beş, beş yüz altmış beş win streak'i var. Hiç yenilmemiş demek ki. Abi adam bir de on seviye. Yani on bir seviye Colt, on bir seviye Frank, on seviye Mortis'e bunu yapmış. Sonra Edgar savaşçısı on bin kupa. Edgar savaşçısı adamın on bin kupa. <laughs> Oğlum. Abi bu mümkün değil ya. Mümkün değil gerçekten. Abi bu ne? Edgar'ın arkasında mega kutu mu var? Ulan bu nasıl kostüm? Bakalım. Ulan adamın arkasında Edgar abi mega kutu var. Oha. Çeviriyor musun arkasını? Vallahi lan S S alacağım. Dur. Dur şunu S S alayım abi. Ulan mega kutu var gerçekten ya. Abi çok garip. İşte bu buraya farklı kostümleri getiriyorlar. bin iki yüz altmış sekiz Shelly'si ama on bin kupa. Edgar ne lan? on bin kupa. Acaba maçları falan var mıdır bunların ya? Çekmiyorlar genelde böyle şeyleri de. Çekseler de zaten ulaşamıyorsun. Melodi kupalarına bak. iki milyon altı yüz altmış dokuz bin iki yüz seksen dokuz. Klan puanı gibi adamın adamın savaşçı şeyi var, puanı var, kupası var. iki milyon altı yüz. Oğlum bug'ın kralını yapmışlar ya. on bin kupada bug mıdır acaba sizce? Bu ne lan? sekiz seviye, sekiz kupa, iki seviye Shelly. iki milyon altı yüz. Aa. Aa, Brawl Stars nasıl izin veriyor bunlara ya? Ne saçma profilleri gerçekten. iki milyon kupa. Melody Savaşı'nda mı? Sadece Melody'de. <laughs> Oğlum, çok garip gerçekten. Oğlum bir tek bir adam da değil. Bir sürü adam öyle ya. Aşağı indikçe bir milyon. Vallahi klan... Abi bu klan, klan sıralamasıdır abi. Bu adamın bakmış olduğu şey klan sıralamasıdır bak. Bak klan sıralaması. Harbi klan puanlarıyla Melody Savaşçı puanları karışmış abi. Burada bir bug var.
Aşağı indikçe de devam ediyor. yüz kırk dört. Bakayım. yüz elliye kadar gidiyor. Sonra dükkanı gösteriyor bize Berat. Dükkanda işte böyle teklifler var. Baya baya teklifler var. Ekstradan e, P E S gözüküyor burada herhalde. iki yüz elli Star Drop mu? iki yüz elli tane Star Drop mu veriyorlar? Çin'e çok çok fazla şeyler veriyorlar. Ne çıkıyor abi? yirmi üç güç puanı. Yine güç puanı geldi. beş yüz altmış yedi yazıyor. Atlattım. Mo teklifi hala geçerli. Orada bitmemiş. Bak abi oyun acaba Çin serverı bizden çok mu geride? Abi şu kutunun şeyine bak. Hiç normal mega kutu gibi bile, gibi bile değil. Yine burada taşlar maçlar satılıyor. Aynı teklifi buraya getirmişler. Gitme süresi de yok zaten. Akşama kadar buradalar. Sağda oyuncu profilleri. Onları tek tek alıyor değil mi? Tek tek aldı onları Berat. Sağa geldi abi, P E S burada. P E S bizde aynı ödülleri sahip. Tamam. Ama mega kutu veriyorlar Star Drop yerine. Yo, Star Drop da var, mega kutu da var. Oğlum çok iyi lan. Vallahi eski P E S'leri hatırladım ya. Demek ki Çin'deki oyunculara bunları sunduklarında Çin'deki oyuncular buna e, güzel reaksiyon veriyor. Okey yapıyor. Ama bize az bir şey getirip geri götürüyorlar sonra. Ulan bize de olsun mega kutu. Ne güzel olur. P E S'te şöyle iki üç tane mega kutu verse. Görevler burada. Sonra bitiyor mu video? Arkadaş sitesi mi bu? Büyük ihtimal. Abi çok garip server. Vallahi çok garip server. Yani inanılmaz. Bu kadar da beklemiyordum. Yani bizim mesela Melody'ye bakalım. Bizim Melody'de öyle saçmalıklar var mı? Hiç gidip Melody'nin e, dünya sıralamasına bakmadım. bin altı yüz elli beş. Yok, burada yapmazlar da. Yo, burada da yaparlar. Bak. Sanki ama birinci kulübe baksana. Şöyle adı saçma sapan olan bir kulüp yani. Bomboş bir şey. <sighs> İkinci klan şey oldu. Ülkesini değiştirdi. Bu klan özellikle Türkiye'de. Bu dünya sıralamasında bunu göremezsin. Dünya sıralamasına bak mesela. Dünyada Thunder birinci. üç milyon kupayla. Bu da dört milyon kupa. Mesela buna izin veriyor bilerekten. Bunu şey yapmıyor, engellemiyor. Evet, bu videoda sizlerle birlikte bu kupalara sahip olan oyuncuların profillerine baktık. Öte yandan videolarını bulabilirsem maç videolarını sizlere mutlaka göstereceğim. Ama o zaman Yeni adlı oyuncu vardı ya, o oyuncunun nasıl kupa kastığına dair e, videolar, maçlar vardı. E, karşısına adamlar geliyor. Adamlar hiç hareket etmeden dümdüz gidiyor, gol atıyor. Dümdüz gidiyor, gol atıyor. O şekilde bu kadar kupa kastı. Savaşlarına keşke baksaydı Berat, biz de görürdük. Herhalde beş bin beş bin savaşları var. Yoksa buraya ulaşması gerçekten çok zor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.